Ben e, çok tarih de bilmem. Açık mı?
Taner Hoca bir baksın.
Tarih fazla bilmem. E, teknik konuşamam Kemal Hoca gibi ama geçmişte bir sporculuğum var. Şu anda esnafım. O günlerde duygularımı yazmıştım. Sağ olsun hocam en güzel şekilde ifade etmeye çalıştılar. E, kısmen eksiklikler de olsa. Ben de isterseniz köyümü özet olarak duygularımı ifade. Yüksektir dağları, soğuk olur suları, ovası kıttır, otlaktır ormanlı yaylaları. Sürüleri vardır, insanı, insanı cefakar, işte böyle benim köyüm Kadiruşağı. Bağları vardır, akıldan çıkmaz üzümünün tadı, çok çalışkandır insanı, Kadir Uşağı'dır adı. Gurbet, hayvancılık, üzüm, çerçilik eski gelir kaynağı. İşte böyle benim köyüm Kadiruşağı. Belki hocam gençlerin içinde bu deyimleri bilmeyenler olabilir. Çerçilik.
Bilirler, bilirler onlar buranın çocukları.
Evet. Mesire yeridir dillerde inek pınarı, ataktır insanı, kendi alır kendisi alır kararı, işini kendi yapar, hiçbir merci yoktur zararı. İşte böyle becerikli benim köyüm Kadiruşağı. Yaylası, bağı, pınarı, daha çoktur yazacağım hüneri. Yazdan hazırlanır, hıznadır, erzak damının adı. Bulguru, unu, tarhanası, yağı, peyniri, kavurması, kuru üzümü, kışlık erzağı. İşte böyle ederdi baharı benim köyüm Kadiruşağı. Sermayesi toprak, dağdan topral toplardı yemi, alafı, yakacağı. Azimli, kanaatkar, cüret, cüretkar, serveti bileği, birçoğu esnaf, tüccar, gurbetçi, Amerika oldu durağı. İşte böyle benim köyüm Kadiruşağı. Böyle duygulandığım bir anda yazmıştım bunu hocam.
Ağzına sağlık Derman.
Rica ederim. Teşekkür ederim hepinize saygılar.
Teşekkür ediyoruz. Abimiz aynı zamanda milli güreşçimiz. Eski organizatörler sağ olsunlar. Ee, kıymetli arkadaşlar, sorusu olan varsa buyursunlar. Arkadaşlarımızdan. Hocam teşekkür ediyoruz.